Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Yay burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakım. Haydi bakalım haftanızda neler var? Kaldırdım. İçe akan damlalar. Aslında bunlar hani söyleyemedikleriniz ve dışa yansıtamadıklarınız olarak çıkıyor. Bu da içinize çok doldurup taşırmış gibi, bakar mısınız? Yani kalpte soru işaretleri, sıfırdan başlama enerjileri, yani yapsam mı, yapmasam mı, bitirsem mi, başlasam mı? Bir e, karışık enerji, enerjilerden geçiyor gibisiniz. Şimdi şuraya baktığım zaman çok büyük bir enerji var. Bu birikimleriniz, yani bu zamana kadar biriktirdiğiniz şeyler, altta hemen bir göz var, görebiliyor musunuz? Yani işte bu zamana kadar çok güzel gidiyorduk da birden böyle nazarlara geldik şeklinde bir düşüncen olabilir. Yani böyle etkiler, e, iş hayatınızın ya da ilişki hayatınızın üzerinde böyle etkiler, e, kötü etkiler, olumsuz etkiler hissediyor olabilirsiniz. Birazcık daha hani yaklaşımlarınız biraz değişmiş gibi. Yani o hırsınız biraz azalmış gibi bazı konularda. İşte bu da nazar etkisi, göz etkisi ya da işte kendi kendinize bazı konularda dolduruşa da getiriyor olabilirsiniz. Böyle sert bir çıkışınız var bakın yukarı doğru. Birazcık burada e, düşünce tarzınızı değiştirirseniz ya da işte tabii bu aşamada buraya gelene kadar bazı kayıplar vermiş de olabilirsin. Hani devamı da artık gözümde değil şeklinde böyle bir motivasyon kaybı olmuş olabilir. Burada hemen toparlanma enerjisine tekrardan geçeceksin. Kaldığın yerden devam edeceksin desek yeridir. Öyle kalpte değişik, o kadar değişik enerjiler çıktı ki. Çok çok duygusal olduğunuzu düşünmüyorum, düşünmüyorum bu aralar. Ee, çok madde, maddeci de değilsiniz ama yani maddesel de düşünmüyorsunuz diyeyim. Ama bazı kaygılar, işte e, bazı durumlar sizi o kadar böyle yormuş ki onların verdiği stresler, yorgunluklar, hayatınıza yansıması, yansıyor gibi hayatınıza böyle bir şey var. İki rakamıyla bakın iki rakamı çok belirgin. Aşkın rakamı iki, iki rakamı. Eğer ilişkisel ve aşksal bir durum, bakın ipin ucu kaçtı dediğin bir yerde. Yani belki de aşkla bağlandığın, yaptığın bir şey. İpin ucu kaçtı dediğin yerde o ipin ucunu tekrardan yakalıyorsun. Ya da çok az bir e, şeyler paylaştık. Yeni başlayan bir durum. Onun verdiği bir heyecana kapılacak olabilirsiniz. Yani ya da aşk duygusal anlamda böyle e, hani ileriye götürmeye, ileri safhaya taşımaya çalıştığın her neyse o noktada bakın ipin ucunda asılı olan sizsiniz. Yukarı doğru tırmanmaya çalışan sizsiniz. Böyle bir enerjiniz de var.
Bakıyoruz şimdi. Şöyle bir fırsatı değerlendirme sürecindesin. Oturduğun şey bir yüzük gibi, bir halka gibi. Yani bu bir kısır döngüyse bunun üzerine çıkmanız güzel. Yani artık o monotonluktan, o hayatın yorucu, renksiz şeylerinden kurtulmuşsunuz. Ama bir teklif süreci değerlendirilecek gibi. Bakın onun üzerinde çıkmanız bunun değerlendirmeye aldığınız, almanız anlamını taşıyor. Alacağınız anlamını taşıyor diyelim. Böyle bir şey şöyle yakınlaştırıp bir bakayım. Ya tabii bazı korkulu, endişeli şeyler de var olabilir e, bu süreçte. Yani böyle e, korku yaptığınız, endişe yaptığınız şeyler var. Ama yukarıda da e, iki neşeli, keyifli arkadaş bir araya gelmiş. Birbirlerini böyle e, her konuda destekliyor ve birbirlerinin suratlarını güldürebiliyorlar. Ve kuyrukları şöyle bir atın kuyruğu gibi çıkmış, görebiliyor musunuz? Alt formu da öyle. Ama iki kişinin suratı çok daha farklı. Yani e, kafa, kafaları farklı, vücudu at olarak. Demek ki iki kişinin muradı bir demek. Yani iki kişi aynı şeyi istiyor. İki kişi kader ortaklığı yapıyor. Bu aşağıda da bakın bir şeyler bağlanmış, görebiliyor musunuz? Fiyonk gibi. Yani evliliktir, nişandır, başka bir kısmet arayışınızdır, maddesel bir paylaşım, ortaklıktır. Burada çabalar sonuçsuz kalmıyor. Ve ileri doğru atılıyorlar, bakar mısınız? Hedefledikleri şey daha ilerisi için. Haydi bakalım şöyle süzdürelim. Kocaman size bir üç rakamı, parasal bolluğun rakamı, girişimlerinizin başarıyla sonuçlanabileceğinin rakamı gibi. Taze, yeni bir süzülüş, yeni bir heyecan, yeni bir başlangıç. Bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın üzerinde sivrilen bir görüntü var. Burada tamamıyla şimdi bu kaplumbağa hareket alanından bahseder. Değiştirmeyi planladığınız ya da taşınma işleriniz söz konusu olabilir. Ama burada onun üzerinde küçücük o sivrilen şey bunu sanki buraya çivileyen bir şey gibi. Yani yapmak istiyorum ama yapamıyorum enerjisi var olabilir. Ya da işte taşınmak istiyorum, taşınamıyorum. Ama sonrasında bakın bu kaplumbağa yavrulamış gibi. Kaldığınız yerde bir şeyler başarabileceksiniz. Kaldığınız yerde de verim elde edeceksiniz bakın. Burada geçirdiğiniz süreç boşuna değil. Buradan da bir kazanımın var. Rahatsızlık var bakın. Öyle bir e, insan çıktı ki bakın şurada. Öyle bir yerde sıkışmış ki. Ama onu ortada sıkıştıran herhangi bir şey yok. Bakın sağdan soldan kötü bir enerji yok. Kendi kendini hapsetmiş bir şeylere. Yani e, birazcık endişe ve kaygıyla yaklaştığınız bir şeyler olabilir. Bu enerjiden hemen çıkmalısınız.
Evet. Haydi bakalım şöyle güzel enerjiler gelsin. Ve son kartımızı da alalım. Şimdi şuradan da bakın kalpte bir acınız var. Yürek acısı gibi acı yoktur. Yani bir kalpte yalnızlık, bir mutsuzluk, bir şeylerin heyecanını yitirme. Ama büyücü kartı geldiyse bu enerjiden kurtulma haliniz de hemen akabinde gerçekleşecek diye hissettim. Şimdi bir de son şöyle eril dişilden alalım. Aklınızdaki kişinin enerjisi için şunu alalım. Bakıyoruz, yıldız enerjin çalışıyor. Bu güzel. Halen gelecek vaat eden şeylerle uğraşmak, kendinizi parlatmak, e, ileriye dönük düşünmek. Tabii burada kayıplar var. E, ve birazcık kendini güçsüz hissetmeler var. Madden manen bir kaybın olmuş olabilir. E, ama e, orada yani bir kazanım yine var. Ne kadar kaybettiğinizi düşünseniz de bir şeyler kazanmışsınız. Yani e, şöyle baktığım zaman bakın e, ilişkisel formda düşündüğünüz bir şey, çabalar e, sonuçsuz kalmayacak. Çünkü ailevi, an, ailevi birlikteliğin tamamlanma hali var. E, kalıcı mutluluklar var. Nişan, düğün, söz, bazı organizasyonlarda bulunma haliniz var. Bakın hep vericisiniz. Maddesel anlamda dağıtıyorsunuz. Şu an uğraştığınız işlerinizdeki pürüzler ortadan kalkıyor. Kalpteki o yürek yangını, yürek acısı neyse inşallah geçecek diyelim. Adaleti buluyor bu kalp, bu beden. Ee, artık işte hangi süreçten adaleti bekliyorsan adaleti sağlıyorsun. Onun haricinde bakın buradaki bir kart hızlı karar alma süreçlerinin sizi yanıltmayacağını. Yani alelacele bir şeyler yapılacak ama hani sonucu e, belki hani mantıksız gibi göreceksin ama sonucu güzel gelecek demek. Bunun anlamı bu.
Ve kaçmak, kurtulmak istiyorum. Karşıdaki kişi bakın biraz boğulmuş gibi. Bu sizin enerjinizde olabilir. İki kişi artık hani biraz birbirine boğuyor olabilir. İlişkiye birazcık nefes aldırmanız gerekecek. Yani sizin de nefes almaya ihtiyacınız var. Karşı tarafında bir şeyler hani çok üstüne gidile gidile değersizleşmiş gibi. Ee, ama şöyle baktığın zaman o kişinin objektif davranmadığını e, düşünüyorsunuz. E, sonrasında bak, bakın e, şöyle genel gidişata bakıyorum. E, bu insan sizi değersiz hissettiriyor da olabilir. Ama kendi değerinizi kendinizin bileceği bir haftadasınız. Sonra o setler, o aranızdaki blokajlar, engeller kalkacak gibi. Birazcık tahtınızda e, rahat tavırlar sergilemelisiniz. Sonra e, kalıcı birlikteliğe doğru gidiyorsunuz bu insanla. Evet, böyle bir yapısı var. Zaten yıldız enerjin yukarıda parlıyor. Ee, sende olan bir enerjiye doğru çekilecek bu insan. Yani birazcık ilişkinin sorumluluğunu almaktan kaçıyorsa e, artık alabilecek, cesaret gösterebilecek formda çıktı. Birazcık bu kalbin arınması lazım. Belki kuşkulardan, şüphelerden. Evet sevgili dostlar, sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, mutlu, keyifli, sağlıklı kalın. Her şey de o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.